Amına koyayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oo, oo, oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ay, sus. Arkadaşlar bugün Earn to Earn to Die oynuyoruz. Başlayalım. Oo, bakalım nasıl oyunmuş. Beremi de taktım. Şimdi bir adamımız bakıyor, bakıyor. Oo, zombiler gelmiş. Here baby e. Anti anti. Ben bir Türk İngilizce bilmiyorum ki. Elmas suya. Sonra demek ne bok mu iç? Oha, arabaya bakan bok götürüyor. Menü falan var. Buraya yetişeceğiz. Oo, ben paramı harcamayacağım. Tamam. Benzinimiz oha. Zombi öldürüyoruz, böyle oyun oynuyoruz. Hmm. Benzinimizi yükleyelim bak. Benzin tak. Oo, şimdi şey yerimize geçtik. Az önceki yere geçtik. Şimdi zombileri öldürüyoruz burada. Benzinimiz de bitecek. Güzel. Kaç para? kırk sekiz T L. Gayet güzel. Ne alabiliriz? Bu ne? Engin. Sinan hocam. Selamünaleyküm hocam. Yükseltelim. Uçtum. Oo, bu arada çok hızlandım. İşte burada zorluyor biraz. Buradan benzinimize çok hızlı. Zengin zengin. Oğlum ben kamera karşısında duramıyorum işte. Mili, milimle geçtik, elli kazandık, gayet güzel. Şuna diyor ki yani. Bu da daha daha çok adam öldürmemize yarıyor. Of, direkt öldürdü. Fark ettiniz mi? Yok. İşte nitromuzu da takacağız. ellinin bir arkasındayız. elli iki kazandık. Gayet güzel. Şey yükseltelim. Oo bak güzel. Şimdi daha hızlı gideceğiz. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. En sonuna bassam ne olur? Aynen. Arkadaşlar böyle videoların da böyle araba oyunlarının gelmesini istiyorsanız en az üç like atın.
Çok güzel. Çok iyi gittim. Hala devam ediyor. Ot. Kaç para geldi? Unuttum. altmış yedi lira falan geldi. altmış yedi dolar. Bir de dolara. Oyna bak. Merhaba. Merhaba. Bak parmağım zıng. Teker yükseltelim. Tekerin benzinimizi yükseltelim. Tamam. Şimdi var ya. Oh God a fucking yer. Yere dene kurban olurum. Benzinimiz yükseldi bu arada. Daha hızlı gideceğiz. Oh my god. Daha çok adam öldürürüz bu arada. Boost'a bastık. Gaza da bastık. Çok güzel abi. Nereye geldik be? doksan beş lira. doksan beş dolar. yedinci gündeyiz. Silah mı alalım yoksa yüz T L yapıp direkt bunu alalım ya. Arabaları değiştirebiliyorsun. Oo, beş yüz T L araba değişiyor. Gayet bak parmağım bak. Nasıl görünüyor lan? Aynen lan görünüyormuş pardon. Arabanın tekerini yüksel. Of. İşte bu. Oy, ne yaptım? Hı. Ben diye ses çıkarmayın. Üç kişi öldürdüm. Amına koyayım, ne yaptım? Oğlum her yeri gezdim lan resmen. Kaç? yüz otuz bir dolar. Bas. Fırlayacağız ama. Boost'umuzu geliştirdik. Gayet güzel bak. Bas. Oo, yo, yo, yolun yarısına kadar geldik resmen. Gayet güzel. elli beş lira. Mamma mia. Tamam, buna da basmayalım, şuna basalım. Basalım falan ayıp oluyor hocam. Gayet güzeldi bu arada, başlangıç güzeldi. Nereye kadar gidiyor ona göre boost basalım. Hepsini öldürüyor bu arada, çok güzel. Testler almam güzel oldu çünkü niyetim. Amına koyayım ya. Öf. Ya siktir git ya.
İçinden geçtim lan. Bunu da öldür. Bunu da öldür, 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 öldür. Nereye kadar gidecek? Ona göre basayım. Aynen ya. Parmağım görünüyor bak. İşte bu. Oh be. Bas abi beş on olmuş. Oo, direkt fullendi lan. Günden taş ve kalem. Hem, hem. Oğlum yolun yarısına kadar getiriyor. O yüzden benzinimiz kalıyor. Kulaklık takmadan oynuyorum bu arada. Geçtim bu arada. İşte bu be. Sonunda. Dün gece dünya tur yaptım. Bunu da fulle. Bunu da fulle. Sen de fullen. Hepsi fullendi amına koyayım ya. Saça bak amına. Bekle, içeceğimizi içelim. Dur. on bir mermimiz var. Saça bak, engelli saçına benziyor amına koyayım. Harbiden saçım çok kötü bu arada ya bu yıllarda. Kullanma vakti. Ya amına sik çıkın ya. Geç, geçtim tamam. İyi ki geçtim var ya, yoksa küfür edecektim. Bir iki yüz elli daha kazansak şu arabayı alacağız. Mamma mia. Ters takla bak. Mermi burada harcayalım. Bu arada arkadaşlar Efraim'in kanalına da gidip oradan bizim videolarımızı izleyebilirsiniz. Açıklamaya koydum. Ya da yorumlardan gidip abone olabilirsiniz. Biraz daha git be. Neyse iki yüz elli kazandık, yeni araba aldık. Çok güzel. Evet, yeni araba alıyoruz. Bastım. Aldı. Ananı sikim yani. Keşke almasaydık. Engelli gibi harcadım ya. Keşke almasaydım. Bu barda neydi? Bir tane film vardı. Ama çok hızlı gidiyor ha.
Bu şey e, çizgi filmin arabası neydi lan? Amazing. Amazingo, Zamazingo, Zingo, zo, Zama, Amazingo. Oğlum, direkt geldi bu arada, çok güzel. Benzin abi ya. Benzini yatır direkt. Çok hızlı gidiyor baksana. Motoru falan güçlendireceğiz daha. Kaçıncı gündeyiz lan şu an? Ya abi sıkılasım var ya. O kim lan? Ama bakın o arabada e, şu an, şu anki araba daha hızlı. Baksana direkt getirdi. iki yüz on dokuz T L tamı tamına kazandık. Almayacağım da. Para biriktirebiliriz ama motor alacağım. Kaç basıyor merak ediyorum. Güzel. Oradan uçtuk. Ama harbi çok güzel gidiyor ya. Biraz daha git. Çok iyi lan. Kaç tane zombi öldürdük? seksen zombi artı unuttum. Şimdi gidelim bak. Benzin alabiliriz. Teker alabiliriz. Teker al. Abi iki yüz elli gerekiyormuş. Neyse. Benzinimizi fullleyelim. Bir tane daha verelim. Teker aldık oğlum, daha iyi lan. Zorlu yerlerden daha güzel geçeriz. Roar diye ses çıkarıyor böyle. Merhaba sürtük. <sighs> Hadi be. Bu arada aa, zorlu yerlerden çok zor geçiyor bu arada.
Benzini fullledim mi? Biraz daha gitsen. Şu kadar kaldı ha. Bir tane daha vursam. Tam doksan. beş yüz ve aldım. Çok güzel oldu lan. Engelli tayfa. Discord indiresim var abi orada. Ama o, o arabada dur. O arabada çok yavaştı. Bu araba daha hızlı vallahi. Nikro'yu Nitro. Nikro kim amına koyayım? Saça bak. Ben şimdi tam burada basıyoruz değil mi? Uçtum amına koyayım. Not then. Ah. Tamam o zaman bunu yükleyelim aynen. Diye ses çıktı böyle. Nikro'muzu güçlendirdik. Hmm. İlk defa böyle kamerayla video çekiyorum. Yani full kamerayla çekmiyordum. Şimdi böyle video çekesim var. Artık kamerayla video çekeceğim ben. Bak göz altında şöyle bir şey var ya. Şaşı gözüme bak ama. Ben şaşı mıyım? Galiba şaşıyım. Baksana. Bas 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 geldik. Yes be. İşte bu ya. bin yüz kırk altı T L tamı tamına. altı yüz buna versem param bitiyor amına koyayım. Dur. Param bitti. Hayır. Aha, no. Burada daha hızlıyım ben. Evet oğlum daha hızlıyım bu arada şu an. Bak benim gözüm şaşı şaşı. Yok lan şaşı değilmiş. Gözüm ama çok iyi değil mi? Çık bu onunu sikiyim. Çok güzeldi bu. O heyecanı yaşamak.
yedi yüz buna da çok pahalı. Abi çok iyi ya. Kafayı si... Oo, oo. Bas lan Nitro ya. Nitro. Aa, benim burada pil bitti. İşte bu. Düşme. Çok güzel. Bebek gibi. Aa, sen de geldin. Yine fullledik ha. Devam ettik ve tık bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz otuz bir. Nasıl oluyor amına koyayım? Ben şunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. En pahalısı bu. Ebenin amı. sekiz milyon ne? Dur bile bununla deneyeyim. Ne kadar gidecek? Onun kadar hızlı mı? Değil mi? Geçemedi. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı gelmişsinizdir. En az üç like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. See you man.